Ne sen Sen bizim sinirimizi kırptın be abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sen bunun böyle ayık olduğuna bakma.
Bugün sizinle e, Roblox oynayacağız arkadaşlar.
Eskiden milletvekiliydi. Cemaate kardeşliği eyvallah.
Ben de karakterimi güncelliyorum.
Ya hatırlasana bak böyle genç delikanlıyız bir gün.
Hop bakmayın.
Şeyi anlatacağız.
Görmediniz bak anam.
Ee, Ya dur dur. Dur dur onu anlatma Allah aşkına. Ya dur nasıl Tarzan ya?
Yapma ya.
Şey diyor şimdi bir gün böyle dört kişiyiz bir de bunun bacısı.
Şinazaferi. Ya ya Şinazaferi.
Ulan sen yok Cemil vardı.
Dari anam
Cemil ben bacı kafaya bak abi.
Şivazaferi. Ya ya Şivazaferi.
Anlat hikayeyi ne bacısı?
Ya. Aman beri, aman beri.
Çekme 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 bilgisayar Kadir abi ha, ben aşığım.
Şimazaferi. Ya ya.
Üsküdar Çorbaya gidiyor.
Ballerina cappuccina.
Aynen tramvayla.
Mi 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 mi. Ah, ballerina cappuccina.
Ayranı götürüyor.
Kolay bir obi oynayacağız arkadaşlar.
Ayran usta.
Kolay obi.
Eskiden çok gelirdim. Öyle mi? Çok açım. Tamam. Hemen siparişimizi verelim sonra size
Shimazaferi. Ya.
Hoş geldiniz abi.
Ah lan düştüm. Aga düşüyorum ya. Ananı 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 zıpla zıpla ya.
Garson kardeş, biz de siparişimizi verelim.
Oyun adamsın amına.
Bize şöyle büyük bir işkembe çorbası. Ha. Bakın işkembe çorbası burada efendim.
Kamer kameranın ekranı var ya, oradan bakıyorum arkadaşlar.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Önümü göremiyorum da.
Estağfurullah abi. Burası serpme çorba.
Onun ekranından bakıyorum şu anlık.
Serpme çorbacı mı? Hı? Bakın kapıda yazıyor. Lan senin... Bakın. Sakin, sakin. Salonda da var abi.
Sikeyim seni.
Gayet güzel bakın.
Arkadaşlar bak.
Nereye lan?
Şöyle şöyle yaptım, sonra nah çektim.
Aman Yaşar abi. Çocuk yeni tanımamıştır. Ulan serpme çorbacı mı olur? Sorma Yaşar abi. Yeni nesil böyle. Gençler her şeyden tadalım ama az tadalım istiyor. Şimdi sen yanımızda olmasan insan hem kaybolur hem de aç kalır.
Şimdi bir tane koy.
Allah razı olsun senden kardeşim. Ha, aç kalmayalım. O yüzden yemek söyleyelim bence. Tamam ama ekmekle doyurmayın. Tamam. Kardeş sen bize şöyle baba yiğitlerin yiyeceği bir çorba yap. Hı? Karışık.
Kendimi sikeyim kendimi.
Büyük tasta getir. Üçümüze de getir. Sarımsağını da bol tut ha. Ha, gel oğlum. Topla masayı. Ulan serpme çorba. Daha neler duyacağız.
Çınar gülüyorsan da senin de ben ananı sikeyim nokta.
Her şeyden tadıyoruz da. Kendisi de girsin içine. Tamam sakin sakin.
Ya değmedi ya.
Hop.
Zıplamıyor.
Bu be. Hay bakalım haydi.
Sikeceğim şimdi.
Yavaş yavaş yavaş. Hmm. Afiyet olsun. Abi çok güzel. Hmm. Abi bunun içinde ne var? E, karışık kelle, damar, paça, ayak paça.
Piçe bak. Ben yapamam ki, ben noob'um.
Ciğer de var. Var var. Hmm. Yaşar abi. Of, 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 of. Eyvallah. Belli.
Bu mu? Bu. Dün akşam ikiden sonra Üsküdar'a çıkanlar sabah kahvaltı oluyor.
Sü yaptım dur. Kamera oynamış.
Ben bunu anlatırım ormanda yalnız. Siz benim dalga mı geçiyorsunuz?
<laughs>
Bu yenir mi ya? Niye ulan? Ya Kadri abi Mongol kabilesi yapsa daha az tehlikesi var bunun ya. Bir insana bunları yemeye, damar yemeye iter süreç nasıl istiyor? Bence biri bu işkembenin tadını keşfetmiş. Aynen. Sonra biliyorsun bunun içinde bir zamanlar var. Demiş ki madem ki ben bu şeyi yiyebiliyorum, her şeyi yerim.
Bunu biliyorum ben. Arkadaşlar değmiyorum amına koyayım. Şey oluyor. Bak değmediğim anda tamam şu beyaz şey değdiğimizde ölüyoruz şu pembe şeye. Tamam mı?
Yok yok yine mi yokuş çıkıyoruz?
Pembe şeye değmiyorum anasını satayım. Çat ölüyorum anasını satayım.
Yine mi yokuş? Hayır işi yokuş çıkıyoruz o yüzden.
Bak zıplamadı kendimi. Ö anas anasını satayım. Bir koydum.
Alo.
Öh yani arkadaşlar deprem oldu deprem.
Yaşar'ın söylediği yer burası. Büyük terziymiş. Abi diyorlar bir şey veriyor.
Telefonun ekrandan bakıyorum.
Gel. Ya Kadri abi sen emin misin? Bak paramız yok. Madara olmayalım. Oğlum sen iyice Üsküdar'da falan zannetmeye başladın kendini ha. Bir kere madara değil, madaradır o. Gel. Madara mı? Söyleme gel. Bizim burada ne işimiz var ya? Alt tarafıyla hareket ediyor.
Değmedi.
Bu ne ya? Bas bas.
Karakterim de kız arkadaşlar, göstereyim.
Ben bu işten biraz anladım ama. Ya hayır Allah aşkına. Basın ya.
Öyle bir şey ama. Neyse arkadaşlar. Parkura devam edelim en iyisi. Ya değmedi bak, ananı bacını sikmeyeyim ha.
Sağ ol.
Ben bu ekrandan bakarak yapacağım kardeşim. Şuna gülüyorsan da ananı sikeyim senin. Tamam nokta kardeşim nokta. Haydi siktir. Bir şey geldi lan, siktir git.
Thank you, thank you baby, thank you, see you, see you. <laughs> Arap birazdan çıkar bu, çok iyi ya. Oğlum bağırma kulağımın dibinde zaten beynim sallanıyor. Sesler gitti değil mi Arap ya? Harbi gitti ha. Yavaş yavaş gidiyor.
Al bakalım üzüm gözlüm. Gelir mi sence? Aman gelmezse gelmesin. Şeytan gömsün gözünü. Gözünü olmasın o. Yok yok. Gözünü gömsün ki yeryüzünden silinsin gitsin. Sen neye sinirlendin yine anlat biraz.
Kendi döndü amına soktum.
Vallahi açtırma kutuyu, söyletme kötüyü. Söyleteceğim, ben ormana kadar gittim.
Yes sir, checkpoint aldık.
Çağırdım bu adamı. Yüzleştim onunla. Sen de bana ne olduğunu anlatacaksın bir zahmet.
Gidiyor mu? Ananı sikeyim, gidiyormuş.
İyi, sen kaşındın. Ay ödüm gibi hatırlıyorum.
Geldi. Amına koyayım, bastım vallahi, bastım vallahi.
Lanet babanın sonuna kadar geldi. Sonra balkona çıkacaktım.
Bastım vallahi, bastım vallahi.
Balkonun altından tabaklar yapacaktı.
Kaka açın ananı sikeyim, kaç.
Şarkılar söyleyecekti. Böyle genç serpme
Ben de mal mal bağırıyorum am.
Yani şimdi hakkını teslim etmek lazım.
Hoppa hop hop hoppa.
Şarkı giymişti pırıl pırıl.
Bunlarda da üstlerde var ama.
Sivri pabuçlar yakıyordu ortalığı. Herkes onun peşindeydi biliyor musun? Ama babam o gün balkona çıkmamı kesinlikle yasakladı. Ay beni bir serseriye vermezmiş.
Allah Allah.
Ben bu oyunu oynamıyorum kardeşim. Hatta ben bu oyunu favoriden de siliyorum. Anasına bacısını sikeyim böyle oyunun. Ya beni çıldırtacak he. Bok gibi. He, çok kolay amına koyayım he. Ultra mega zor ya. Sik gibi dobisi çık lan. Ben de hastayım. Sesimi sikeyim. Sesimi sesimi. Sesimi sikeyim.
Ben seni buralarda
Sesimin arasına bacısını sikeyim.
Yapma be.
Sesime bakın.